Bildiğiniz gibi Minecraft filminin çıkmasına çok az kaldı. Ve film çıkmadan önce sizler için sızdırdım ve bugün Minecraft filmi izleyeceğiz. Minecraft sevenlerin yarısı film çok güzel olacak diyor, yarısı da berbat olacak diyor. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olduysanız şimdi Minecraft filmini izleyelim. Ve Minecraft filmi. Abi çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Nasıl şeyler bizi bekliyor? Bizim Crafting Table'dan yapmamız gerekenler için bir yardım kitabıydı o galiba. Ve Alex ve Steve. Böyle başlıyoruz filmimize. Kreatif bir sonsuz bir dünyada. Normalde tek başımızdayız, Steve'iz ama yanımızda Alex de var. Vay vay. Pardon lan, bunun ismi Alex. Alex miydi lan? Evet, Alex, doğru. Tamam, doğru hatırlıyorum. Sınırsız dünya istediğimiz gibi bizim. Of abi, kesin çok güzel olacak ya. Sinemasına da gideceğim bu arada, çok merak ediyorum. Evet, ağaç <laughs> keserek başlıyoruz. Yumruklarla ağaç kesiyoruz. Alex de kesiyor. Evet, tahmin ettiğim gibi Crafting Table'dan neler yapmamız gerekiyor hani onu öğrenmek için bir kitap ve çalışma masasını yaptık. Onu nasıl yaptık lan, onu da göreydik. Oo, çok güzel ya. İnşallah gerçekten filmde de böyle olur ya. Tamam. Abi gerçek hayatta harbiden böyle bir Minecraft olmak, ya oynamak isterdim ya. O ses neydi lan? Kurt ve birisi daha vardı orada lan. Kurt ve iskelet. Abi bunlar gündüzleri nasıl oluyor lan? Hayır, hayır. Köpeği öldürecek. Kurdu, pardon, kurt. Alex bir şeyler yap ne olur. Of, bir kılıç yaptık, tahta kılıç. Ve iskeletle savaşma. Abi bunlar normalde gündüz olmuyordu. Olsa bile yanması lazım değil miydi abi bunların ya? Vur hadi. Pa! <laughs> Çok güzel. Ama yanlışlıkla bize ok atarsa ölebiliriz. Hayır, hayır. Tamam. Lan Steve nerede? Steve yardım etsene bize. Abi yaralandık. Bence son anda Steve gelecek. Son anda Steve gelecek kahraman olarak. Heh, şimdi güneşe geldi, evet. Şimdi yanması lazım. Tamam. Daha demin ağacın altında, gölgenin altındaymış. O yüzden yanmıyormuş. Şimdi yandı, tamam. Yere de eşyaları düşecek. Oyundaki gibi harbiden kemik falan düştü lan. İlk savaşımızı yaptık. Gayet güzeldi.
Oo, yay bile geldi lan. Normalde yay düşmüyordu iskeletlerden ama. Ve köpeğimiz oldu artık. Abi çok tatlı ya. Oyundaki köpeğimi özledim ya. <laughs> Aa, tasma da geldi. Evet, şu anda filmimize 2 kişi başlamıştık. 3 kişi oldu. Köpek de artık bizden oldu. Bunun ismini Ciko koyalım. Ciko. İsmi Ciko olsun. Ve evet. Herkes acıktı. Evet, herkes acıktı. Bizim bir inek falan, bir yemek, bir şey bulmamız lazım. Bir tavuk mu? Tavuk olmuyor gerçi ama bir domuz momuz bulmamız lazım. Derken koyun mu? Bunlar inek, evet. İnek bulduk. Tavuk da var bu arada. Bir tane de bir domuzumuz olsa, bir de koyun lazım yatak için. Abi köpek bile <laughs> acıkmış. Oha. Abi. Afiyet olsun abi. <laughs> Afiyet olsun. Abi çok güzel yalnız ya. Şimdi de ev yapıyoruz. Evet, birinci gün evi olmasın abi. Düzgün bir ev yapalım ne olur. <laughs> Ne olur. Ama yatağımız eksik. Yatak içinde koyun bulmamız lazım. Abi yalnız bu birinci gün ev oldu ya. <laughs> Sanki bu birinci gün ev oldu ama. Bu evin aynısını ben de yapıyorum, yemin ederim bak. Oha yok, adamlarınki benimkinden daha güzel oldu. Ben bu kadar güzel yapamıyordum. Ama yalnız kapısı ve camı yok evlerin. Örümcekler ya da zombiler girebilir. Aa, Minecraft müziği lan. O ne abi? Kum cam yapacağız. Güzel abi. Oo, deri zırhı çekmişiz üstümüze. Oraya acaba ne eksik? Bir tablo olabilir mi abi? Çok güzel ama... Aa, beğenmedi. Değiştir abi. Bu da kötü. Bunu da değiştir. Bunu da değiştir. Ya bu da kötü. Bu da kötü. Bu güzel. O güzeldi ya. O güzeldi. Klasik Minecraft tablosuydu o ama. Oo, camlar da hazır. Ama kapımız eksik hala abla. <laughs> Abi çok güzel değil mi? Of abi, gerçek hayatta Minecraft yaşamak, oynamak isterdim. Çok güzel. Abi bu adam hala tablo mu bakıyor ya? Bir tanesine karar ver artık abi, ne olur. Bak kadın, şey pardon. Onun yatakları ne ara hazır oldu, koyunlar moyunlar. Bak Alex camları yaptı, kapıyı koydu, yatakları hazırladı. Bizim adam hala tablo, bak hala tablo ayarlıyor bak. <laughs> Aha, bu güzel.
Evet, şimdi oldu. Evet, adamın da hoşuna gitti. Steve'in Alex'in de hoşuna gitti. Steve'in de hoşuna gitti. Herkesin hoşuna gitti. Oha. E abi ben niye ilk günden Minecraft'ı böyle yapamıyorum ya? Vay vay. Aile var burada ama. Aile izliyor bu videoyu. Evet, şimdi avlanmaya çıktık ya da mağara aramaya çıktık, bilmiyorum. Büyük ihtimalle mağaraya ineceğiz herhalde ama köpek... Ne olur köpeğin başına bir şey gelmesin bak, çok üzülürüm. Harbiden mağaraya geldik lan. Of, o mağarada şimdi ne elmaslar vardır var ya. Bizimkiler bayağı korktu lan. Çok da karanlık ama ya. Yarasa sesleri geliyor abi. Of, çok heyecanlı. Tamam. Köpek gelmedi bizde galiba. Abi oradan iki parça göz açılırsa ileriden altıma sıçarım bak. Tamam. Karanlığa doğru ilerliyoruz. Oo, bayağı büyük bu mağaraya benziyor. Bayağı büyük. Acayip büyük. Zombi sesleri geliyor. Bir an birisi meşale... Allah! Ne oldu? Abi altıma sıçtım ya. Altıma sıçtım ya. Tam diyecektim birisi meşaleyi üflerse altıma sıçarım diye. Bu mağara çok korkunç. Mağaralardan gerçek Minecraft oynarken de korkardım. Burada da korkuyorum. Büyük ihtimalle sinemada, filmde de korkacağım. Ve bir... Aa! Demir mi bunlar? Demir galiba. Demiri bulduk. Demir olması lazım. Altın, altın mı demir mi? Demir bence ya. Oo, şimdi demir kılıcımız geliyor. Of! Of! Şimdi gelin lan. Zombiler şimdi gelin bakalım. Oo, demir zırhlar da çekilmiş. Vay vay vay.
Abi niye yalnız Steve çok mutsuz duruyor? Oha, kalkan bile yapmışlar. Evet. Abi aya bak, harika duruyor. Ama gece tabii ki neler olacağını hepimiz biliyoruz. Sıkıntı büyük. Köpeğe ne oldu lan? Eyvah. Aa, köpek de geliyor arkamızdan. Vay, evimize bak be. Lan köpek dışarıda kaldı abla. <laughs> Aga çok tatlı ya. Abi bu Steve niye hiç mutlu değil ya? <laughs> Gerçekten çok mutsuz bu. No. Abi sanırım gece olduğu için korkuyorlar. Çünkü ikisi de mutsuz oldu bir anda. Şimdi neden mutsuz olduklarını anladım. Şimdi anladım işte. Onlar da bunun farkında. İlk defa gülerken <laughs> gördüm bu adamı da. Savaş başlıyor, hadi bakalım. Demir setler de çekildi. Nereye lan? Abi bir sabah olsaydı keşke. Niye sabah beklemediniz ya? Of, bütün yaratıkları da gördü bizi. Savaşma zamanı. Köpek de savaşıyor, helal olsun. Of, of. Aa! Pat! Oy! Çüş. Abi acaba biz Enderman'i ya da farklı bir yaratıkları örümceği görecek miyiz acaba? Aha, Creeper! Of, Creeper'ı çok merak ediyorum. İnşallah patlar. Ne olur patlasın. Ne olur patlasın. Çok merak ediyorum. Aha. Adam da bilmiyor ne olacağını. Ho ho! Creeper çok güzel patladı. Of! O yerdeki blokları kırılışını da görmek istiyordum. Abi niye hemen geçtiniz? Az daha kız ölecekti. Az daha bizim Alex ölecekti bak. Kız deyip duruyorum şuna. Pa! Ulan örümcek de geldi. Ömürcek. Oo abi ömürcekler nasıl böyle görüyor? Çok korkunç ya. Lan! Köpek! Ne olur ölme ama. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Tek attı örümceğe.
<laughs> Tamam. Bizim adam Creeper'larla savaşmaya devam ediyor. Bir daha patla. Aa bak adam anladı. Artık geri kaçtım mı Creeper'ın patlamayacağını anladı ama arkada. Arkada. Son anda Steve. Son anda Steve'in hayatını kurtardı. Of abi mükemmel bir takım oldular. Oo! <laughs> Orada bir tek atarsa kafasını uçurur da. Pa! Çok güzel ya. Abi bayıldım. Bayıldım. Kim bilir gerçek film ne kadar güzel olacak. Aa! Enderman! Enderman geldi. Çok korkunç. Çok korkunç. Abi bu Enderman'den her zaman korkmuşumdur bak, her zaman. Ve işte bu. Abi bizim yayımız, okumuz sınırsız herhalde. Kim bilir nerede. Çok hızlı ışınlanıyor abi. Bir anda arkanda olabilir mi? Arkanda çok hızlı geliyor. Arkanda. Lan. Of. Nasıl lan? Abi kesin köpeğe bir şey olacak ya. İçime doğdu ya. Kesin köpek kendini feda edecek ya. Abi siz gece gece niye dışarı çıkıyorsunuz? Evinizde otursanıza ya. Oha. İkisi de yerde. Kesin köpek feda edecek kendini bak. Tahmin ettiğim gibi. Ciko. Ciko yetiş. Ciko. Ciko. Ciko geldi. Ciko son anda yardıma geldi ve Enderman'i knockout etti. Bir Ender Pearl'ümüzü de alırız değil mi arkadaşlar? Vay be, helal olsun lan. Her like Ciko'ya bir helal olsun, bir alkış demek lan. Bir kemiği hak etti artık bence. Ama siz de evinize bir gidin yani. Oğlum gece gece ne işiniz var dışarıda, bir sabah olsun ya. <laughs> Abi gerilim müziği devam ediyor. Oy, çok güzel. Çok havalı durmuyor mu? Onun ne olduğunu bilmiyorlar. Deneyecekler herhalde ve... Aha!
Top oynayacaklardı ama ışınlanmayı öğrendiler. Ho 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 ho. Abi bak bu adam yine mutsuz oldu ya. Bu adam yine mutsuz oldu ya. Yine ne oldu ya? Şu an ne yapacaklar çok merak ettim. Aa bir dakika, end portalını mı öğrenecekler yoksa? Olabilir mi? Olabilir mi? Ya da Ender Pearl'ün ne işe yaradığını öğrenecekler, evet. Önce Enderman'in nasıl bir yaratık olduğunu öğreniyorlar. Sonra Ender Pearl, sonra End Portal falan. Of of of. Aha. Aha. Nether'ı falan öğreniyorlar şimdi. Ghost'u öğreniyorlar. Blitz'i öğreniyorlar. Oo. End portalı. Oha! Oha! Harika! Bir an önce gidip yenmeleri lazım. Minecraft'ı bitirmeleri lazım. Lan abi devamı yok mu? Nasıl olur? Hayal kırıklığına uğradım resmen. Bir film en güzel yerinde bitebilir mi ya? Umarım en kısa zamanda Part 2'si çıkar. Heyecanla bekliyorum. Part 2'si çıktığı gibi izlemek için aşağıda video like atın ve kanalıma abone olun. Yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman sonraki kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.